Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da Amerika'da bir ev veya A V M nasıl yapılır? Genelde burada kullandıkları malzemeler A V M'de olsun, evlerde olsun hep böyle tahta. Tahtalardan yapıp alçıpanlarla kapatıp duvarlarını yapıp sonra ev ve A V M ev ve A V M çeviriyor. Merak edeceksiniz belki. Bunun bitmişi nasıl bir şey? Nasıl bitmiş bir şeklini görebilir miyiz diye. Şimdi size onu da göstereceğim. Buralar hep dükkanlar böyle. Tahtalardan bölümleri yapıp, rafları yapıp ondan sonra şurası da işte A V M'nin girişi, tahta olayları falan. Evet arkadaşlar, burada tuhaf bir yapı mantığı var. Beton veya şeyleri burada kullanmıyorlar. Ve e, asansörü de sadece asansör mantığını da şöyle çözmüşler. Ufak böyle pirketlerden örüp asansörü yapıyorlar ve binanın bitmiş hali. Bina bittiğinde böyle oluyor. Şimdi şaşıracak insanlar tabii. Bundan şeyin yanında o tahtalardan böyle bina mı çıkmış diye. Evet. Şu an biraz önce gördüğünüz inşaat halindeki tahtaların bitmiş hali ve mall, A V M olmuş hali, bitmiş hali bu. Bence güzel. En azından taş toprak inşaat artıklarıyla uğraşılmıyor. Böyle değişik bir mantıkta inşaat yapıyorlar burada. Bunu da görmüş olun. İşte bitmiş hali ve inşaat hali.